Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Türk Hava Yolları filosunda pilot olarak görev yapan 32 yaşındaki Kutay Bayraktar, Beyoğlu'nda oturduğu evin balkonundan düşerek hayatını kaybetti. Türk Hava Yolları'nı yasa boğan genç pilotun ölümüyle ilgili polis soruşturma başlattı. Türk Hava Yolları'nın Boeing 737 filosunda yardımcı pilot olan Kutay Bayraktar'ın hayatını kaybettiği olay dün sabah saatlerinde Beyoğlu Cihangir Mahallesi Başkurt Sokak'ta oturduğu apartman dairesinde yaşandı. Saat 8 sıralarında apartman görevlisi bahçede Bayraktar'ın cansız bedeniyle karşılaştı. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Savcının yaptığı ilk incelemede genç pilotun yüksekten düşmeye bağlı olarak öldüğü tespit edildi. Kutay Bayraktar'ın cansız bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis yaptığı incelemede olayın yaşandığı gece evde bulunan Bayraktar'ın kız arkadaşının da ifadesine başvurdu. Kız arkadaşı bir süre beraber evde bulunduklarını, Kutay'ın alkol aldığını ve saat 4 sıralarında kendisinin evden ayrıldığını ifade etti. Polisin olayla ilgili incelemesi ise sürüyor. Öte yandan genç pilotun ölüm haberi Türk Hava Yolları'ndaki mesai arkadaşları arasında da büyük üzüntü yarattı. 2016 yılında Türk Hava Yolları Uçuş Akademisi'nden mezun olan Kutay Bayraktar, 2018'den beri Boeing 737 filosunda yardımcı pilot olarak çalışıyordu. Bayraktar'ın cenazesi bugün Çanakkale Merkez Mecidiye Camii'nde ikindi namazının ardından toprağa verilecek. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Kutay Bayraktar'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.